Evet arkadaşlar, ee, köyden, çiftçiden e, haberler devam ediyor. Evet, bugün, dün yağmurluydu hava, bugün hava güneşli ve ektiğimiz mısır tarlamızı e, şu anda merdane ile e, mısır tarlamızı sıkıştıracağız ve üzerine de e, Adengo, e, Adengo ilaç uygulayacağız. Bunu neden uygulayacağız? Hemen e, mısır ekiminin bir gün sonrasında Adengo uyguluyoruz. E, topraktaki e, zararlı maddeleri, otları e, mısırlarımızı sıkmasın diye. Şu anda e, gördüğünüz gibi e, aracımızın, traktörümüzün arkasına merdanemizi taktık ve tarlamızda merdane işine başladık inşallah hayırlısıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlı bereketler versin. Dünkü videomda da söylemiştim. Biz buraya, burası yedi dönüm bir tarla. Biz buraya ee, mısır, mahido mısır tohumunu ektik dün. Ardından da Rabbim hemen biz e, biter bitmez e, ardından da hemen e, yağmur, bereket geldi. E, çok da güzel oldu. Yağmurun bereketiyle birlikte hemen e, mısırımızı ektik ve şu anda e, sabahtan biraz hava e, güneşliydi, e, şey yapsın diye, e, kurusun diye tarlamızı bekledik ve şu anda da tarlamızın sıkıştırma işlemini yapıyoruz. New Holland T T altmış beş ile, evet, New Holland T T altmış beş ile e, tarlamızı ektik, sürdük. Komşumuzun e, Steyr Başak traktörü ile de buraya mısır ekimini yaptık. Bu tarlada biz hayvan gübresi kullandık. Hayvanlarımızın gübresini kullandık. Diğer videolarda da söylemiş olduğum gibi bu sene e, gübrenin yanına yanaşacak gibi değil. Mazot zaten almış başını gidiyor. E, gübre de öyle. Mazot mecburi ama gübreyi kendi imkanlarımızla, kendi hayvanlarımızın gübresiyle e, hayırlısıyla bakalım bir denedik. İnşallah bereketli olur.
Biz bu tarlamızı güz sonundan, yani e, hasat sonrası e, bu tarlamızı sürdük ve dinlenmeye bıraktık. Üzerine gübre uyguladık ve e, e, bundan on gün önce de kaz ayağıyla kaz ayağı yaptık, çektik. Onun için maşallah pamuk pamuk gibi oldu. Yani yaz aylarında, yani Şubat, Mart, Nisan gibi tarlayı sürdüğümüz zaman çok kezeklenme yapıyor. Yani çok fazla kezek çıkıyor. Onu da kırması epey bir zorluk çekiyoruz. Şartlar ne kadar zor olursa olsun üretmeye, ekmeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz inşallah. Rabbim tüm çiftçilerimizin, tüm üreticilerimizin yanında olsun. Rabbim kolaylıklar versin. Bu devirde üretmek çok zor. Çünkü neden? Ee, girdiler, maliyetler geçtiğimiz yıllara göre çok çok arttı. Yani üç dört misli arttı. Onun için ama yine de biz e, ekmeye e, devam edeceğiz. Üretmeye devam edeceğiz. Rabbim inşallah ona da göre ona göre de bir kolay, kolaylığını verir inşallah. Bereketini verir.
Vay Engin, ne var ne yok, iyi misiniz? Sağ olun, Allah razı olsun.